Allah'ım! Allah'ım oğlumu kurtarın!
Kardeş başka yerde de var mıymış?
Merkez üssü neresi acaba? Ambulans yok mu ya?
Yasin'imi kaybettim.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz. O gece sıfır üç sıfır ikide sarsıntı başladı. Çok değil, saniyeler sonra binlerce insan beton yığınlarının altına gömüldü. Kimi ölü, kimi ise yaralı. T V kırk bir Haber Merkezi olarak sizleri bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremine götürüyoruz. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz saat sıfır üç sıfır iki. Yer altında inilti sesleri yükseliyor. Kopan kol ve bacaklar sokaklara savruluyor. Kimi annesi, kimi eşi, kimi ise evladı için ağladı.
Annem benim çok severdi, anlamıyor musun?
İlk şaşkınlığı atlatanlar derhal kurtarma çalışmalarına başladı. Sağ kalanlar can havliye sokaklara fırladı. Eşini, dostunu aramak istedi ama olmadı. Telefonlar devre dışıydı. Her yeri toz bulutu ve kan kaplamıştı. Dünyanın tüm televizyonları Kocaeli'ye akın etmişti. Çünkü çok büyük bir sorun vardı. O sorunun ismi Tüpraş'tı. Tüpraş'ta bir yangın başlamıştı ve alevler gökyüzünü kaplamıştı. Tüpraş'ın patlaması demek belki de tüm Marmara'nın yok olması demekti. Binlerce uçak indi İzmit'e. Tüpraş günlerce uğraşın ardından söndürüldü. Ancak vatandaşlar yirmi beş yıl geçmesine rağmen beton yığınlarının altında bıraktığı canların acısını hala unutmadı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi. Unutmadık, unutturmayacağız.
Yok falan yok. Herkes kendi derdine düştü. Ah Allah'ım sen gör bizi ya Rabbim.
Halk çok yardım etti. Ama daha devlet buraya ulaşamadı. Çok yazık.
Hani devlet? Hani? Perişanız. Ambulanslar vızır vızır gidip geliyor. Başka hiçbir şey yok. Çekiciler ortalıkta dolaşıyor. Çekiciler hiçbir şey yapmıyor. Akşama kadar bağırdı abla abla beni kurtar dedi, kurtar. Bir şey yapamadım. Herkes askeriyeye gittim.
Bu işlerden anlayan bir yetkili kişi olmuş olsaydı direktman sesin nereden geldiğine otomatik girerdi. Fakat biz buradan geliyor buraya dalıyoruz, oradan geliyor oraya dalıyoruz. Yerini bir türlü tespit edemiyoruz ama hala çocuklar içeride. Bir tek askerler geldi saat beşten sonra işte bir şeyler yaptılar, işleri bitti, gittiler.
Onlar da bıraktı gittiler.